Merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Yani Çamlık'la Efe'lerin kesiştiği noktadayız. Şu anda bulunduğum alan Çamlık diye geçiyor değerli arkadaşlar. Bugün sizlere 4+1 ayrı mutfak güzel bir villa sunumu için geldim. Umarım beğenirsiniz. Aynı zamanda şu karşı binadan da biz Londra'dan sevgili Erdal abime sattık. O da güle güle otursun evinde. Gerçekten güzel villalar. Şimdi hep beraber girişe doğru gidiyoruz. Tabii her villanın girişi kendisine özeldir değerli arkadaşlar. Mesela biz şu anda karşı tarafa gidiyoruz. Tabii bu bölmede demir ferforje ile gelecek. Bölme arası kapanacak. Aynı bu şekilde çimçitlerle kapatılacak. Devam ediyoruz villamıza doğru. Tabii geniş bir alana sahip, geniş bir alana sahip. Dış cephesi ses ve ısı yalıtımına yapılmış, pergülesi yapılmış, iskanı alınmış, kat mülkiyetine kadar yapılmış değerli arkadaşlar. Şu anda dış cephesini görüyorsunuz. Gerçekten mükemmel bir alana sahip. Teras kısımları gördüğünüz üzere gayet geniş. Aynı zamanda burada toprak alanımız da var. Gördüğünüz üzere gayet geniş. Tabii burada pergüle demiştim. Son derece güzel ahşap pergüleyle de kapatmış. Tabii siz isterseniz burayı cam balkonla da kapatabiliyorsunuz değerli dostlar. Tabii kaliteli bir işçilik yapılmış. Bütün klima tesisatları duvarın içerisine yerleştirilmiş. Şimdi fazla lafı uzatmadan bugün Miraç Emlak gerçekten kendini enerjik hissediyor. Sizlere çok uygun evler sunmaya devam edecek değerli arkadaşlar. Komple panjur sistemlerimiz mevcut. Çelik kapının önündeyiz şu anda. Çelik kapının sağında solunda patlak taş dediğimiz taşlarla dekore edilmiş. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde gerçekten güzel bir hol alanımız var. Gördüğünüz üzere hemen kapımızı kapatıyoruz değerli arkadaşlar. Tabi burada güzel bir hol alanımız var. Dediğim gibi burada vestiyer alanı da gelecek. Bu tarafa, yani çelik kapının arkasına. Tabi bu bir villada önemli olan yer neresi biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Çünkü ben uzun yıllardır emlak işi yapıyorum. Hanımların beğendiği en iyi yer, yani hoşlarına gideceği yer mutfak kısmı. Hemen mutfağa girmem gerekiyor. Mutfağa girdiğimizde son derece geniş, ferah, güzel bir mutfağımız gördüğünüz üzere mevcut. Tabi lake mutfak dolapları kullanmış, çizilmeyen malzemelerden gerçekten çok güzel. Aynı zamanda kapı kulplarına bayıldım değerli arkadaşlar. Gerçekten bilinçli ve akıllıca yapılmış. Gördüğünüz üzere set üstü ocağımız, davlumbaz yerimiz, bulaşık makinesi yeri, güzel bir evyemiz, fırın, mikrodalga ve buzdolabı. Çok amaçlı, çok kullanışlı bir mutfak alanımız mevcut. Tabi burada bir şey daha söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Bazı villalara gittiğimde panjura köle oluyorum. Burada olmayacağım değerli arkadaşlar. Kumandalı sistem, hemen kumandaya bastığımızda işin varsa çık, kendine otomatikman iniyor değerli arkadaşlar. Tabi burayı tanıttıktan sonra hemen merdiven altında bir el yüz yıkama yeri, bir tuvalet alanımız mevcut. Sinan kardeşim size hemen bir göstersin böyle.
Salonumuza geçiyoruz. Salon kısmına geçtiğimizde 120-60 mermer görünümlü porselen seramiğimiz mevcut. Tabi gerçekten tavan aksesuarını da çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. LED ışıklarımız var, kristal spot lambalarımız var. Gerçekten harika bir şekilde buradan da veranda kısmına çıkışımız mevcut gördüğünüz üzere pergülesi yapılmış, ahşap pergüle birinci sınıf işçilikten yapılmış, gerçekten güzel. Aydın Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Denize çok yakın bir konumdayız. 4+1 ayrı mutfak, güzel bir villa sunumu için geldik. Gördüğünüz üzere burada da televizyon ünitesi yerleştirilmiş. Sağında ve solunda çift açılımlı pencereler konmuş. Çok akıllıca. Neden çok akıllıca? Burada oturduğunuzda işte salona ışık gelmesi açısından gerçekten çok güzel. Tabii şimdi birinci kata çıkıyoruz. Koridor çok hoş. Yani salondan, çelik kapıdan direkt salona girmiyorsunuz. Güzel bir koridor alanımız var gördüğünüz üzere. Hemen buradan da lambaları yakıyorum değerli arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor bu lambalar. Spot lambalarımız mevcut. Bej ve siyah mermerlerle dekor edilmiş güzel basamaklar. Antresit gri renginde korkuluklarımız mevcut. Tabi burayı tanıtan arkadaşımız var. Geçen gün müşterim vardı değerli arkadaşlar. Buraya geldi sevgili Ali Arpa ve Londra'dan değerli arkadaşlar. Sevgili Ali Arpa geldi buraya. Bir de çok sevdiğim abim İbrahim Bozdağ. Şimdi ikisi Miraç Emlak'ı çok seviyorlar. Miraç Emlak'ı uzun zamandan beri aboneler. Tabii fiyat güncelleniyor. Bazı arkadaşlarımız çekim yaparken fiyatın ne olduğunu bilmiyorlar. Müteahhitin haberi olmadan ev çekiyorlar değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bu müteahhit de zaten tanıdığımız. Ben 32 yıldır Didim'deyim. Yani evin fiyatını biliyorum, bilgisini biliyorum. Tabii benim de haberim yoktu kanalda işte video yüklediğinde dair. Yanıltıcı bir video koymuştu. Sahibini çağırdık. İbrahim abi dedim ya bu nasıl olur? Yani bana mı bir garezin var yoksa sen gerçekten bu rakama veriyor musun? Tabii İbrahim abi biraz kızdı, biraz sitem etti. O arkadaş bir daha gelmesin falan dedi. Dolayısıyla bizimki güncel ve reel fiyattır değerli arkadaşlar. Şu anda sunumunu yaptığım villanın fiyatı nedir biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Bu güzel villanın fiyatı 3 milyon 250 bin TL. 3 milyon 250 bin TL. Şimdi Miraç Emlak'ı takip ediyorlar. Biraz da taklit ediyorlar değerli arkadaşlar. Dolayısıyla yanıltıcı fiyat koyuyorlar. Bunlara itibar etmeyin değerli arkadaşlar. İtibar etmeyin. Çünkü Miraç Emlak'ın bir tane şeyi var, bir önceliği var. Nedir önceliği? Müşteri geliyor, Miraç Emlak'ın videosunu seyrediyor. Ben diyorum ki kardeşim fiyat bu ama sizleri yüz yüze getireceğim. Yüz yüze. Alıcı, satıcı yan yana gelecek. Yan yana geldiği zaman ne yapıyorum biliyor musunuz? Müteahhit zaten üretici firma değerli arkadaşlar. Bana zaten ihtiyacı var. Müteahhit zaten diyor ki benim yerimi sat. Ben ofisimde oturuyorum, günde 10-15 kişi geliyor. Miraç bizim yerimizi de çek, Miraç bizim yerimizi de sat. Dolayısıyla bana kim lazım? Bana müşteri lazım.
Ben bugün bir müşteriye yer sattığımda yarın akrabası çıkar, komşusu çıkar, dostu çıkar, ahbabı çıkar. Dolayısıyla ben sürekli müşteriden yanayım. Yani ne kadar uygun alabilirsem bütün ağırlığımı kullanarak gerek ben gerek Sinan kardeşim, ben Sinan kardeşimi çok seviyorum. Allah bahtını açık etsin, genç bir arkadaşımız. Dolayısıyla biz alıcıdan yanayız değerli arkadaşlar. Alıcıdan yana tavrımızı koyuyoruz. Tabii bu isim verdiğimiz sevgili Ali Arpa, Aydın Didim Fevzi Paşa'dan yerini aldı. Güle güle otursun. İbrahim Bey, İbrahim Bozdağ, o da Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde yerini aldı. Güle güle otursun. İkisi de çok şanslılar. Çok güzel yerler aldılar. Çok da mutlular. Bu video vesilesiyle kendilerine selamlarımı sunuyorum. Tabii güncel ve reel fiyatı duyduktan sonra zaten artık film koptu değerli arkadaşlar. Neyse biz işimize geri dönelim. Şu anda birinci katta çıktık değerli arkadaşlar. Birinci katta 3 tane yatak odamız var. Gördüğünüz üzere hemen ilk yatak odasına gidiyoruz. Lambalarını da yakalım şöyle. Tabii son derece güzel laminat parke döşenmiş. Gördüğünüz üzere tabii televizyon sistemleri konulmuş. Kalorifer sistemlerimiz var. Özellikle dikkatimi çeken priz ve anahtarlara baktığımızda çok yoğun olarak kullanılmış. İhtiyaçtır bunlar. Yani kablo, ara kablo çekmeye gerek kalmadan. Tabii eksikler var. Nedir eksikler? Mesela bu yatak başlarda vavyen şeklinde iki tane aplik lambalarımız var. Gördüğünüz üzere her odada klima tesisatları duvarların içerisinde. Mevcut tanıttığım oda da ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Farkına varmadan ebeveyn banyolu odaya girmişim. Hemen onu da bir yakayım. Banyonun içerisine girelim. Değerli arkadaşlar, burada ebeveyn banyolu gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah, güzel bir duşakabinimiz mevcut. Tabi aynı zamanda vitrifiye malzemeleri fayansın altına konulmuş. Klozet alanımız mevcut, Hilton dolabımız mevcut. Aynı zamanda Hilton dolabının üzerine ledli bir lambamız mevcut. İç kapılara baktığınızda zaten kamerada inşallah net görebiliyorsunuz. Çizilmeyen malzeme, lake kapılar kullanılmış. Kapı kolları da gayet kaliteli, güzel. Keşke bunları da beyaz koysaydı, antrasit renk kullanılmış, tercih edilmiş. Birinci yatak odamız bu şekilde. Hemen ikinci yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odamıza geldiğimizde son derece geniş, ferah, güzel bir yatak odası. Burada bir özellik var değerli arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Videonun başında dedim ya, Malatyalı Erdal abi Londra'dan geldi, bizden ev aldı. Sevgili dostum Sabır Avçil yapıyor burayı değerli arkadaşlar. Şu gördüğünüz boş alan zaten havuz alanı. Buradan da önünüz kapanmıyor değerli arkadaşlar. Önünüz kapanmıyor. Direkt ana yolun üzerindesin. Marina yolun üzerindesin. Aydın Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah, güzel bir yatak odamız mevcut. Odanın içerisinde yine televizyon sistemimiz mevcut. LED ışıklarımız var. Üçlü avizemiz var. Gerçekten kaliteli ve güzel bir oda. İkinci odamız bu şekilde. Genel banyoya girmeden üçüncü odamızı tanıtacağız değerli arkadaşlar. Üçüncü odamız, odalar gerçekten çok geniş. Yani her bir odamız yaklaşık 22 metrekare değerli dostlar.
Gördüğünüz üzere burada da bir balkona çıkışımız var. Panjur sistemlerimiz hepsi mevcut. Zaten şu anda güneşi de fark ediyorsunuz. Odanın içerisinde değerli arkadaşlar. Tabii iki tane çift açılımlı pencere de kullanmış. Gene ortaya ikili avize, gene gün ışığı led spotlar mevcut. Tabii burada şimdi genel banyomuza gireceğiz. Çok acele ediyorum, kusura bakmayın, hızlı konuşuyorum. Neden? Çünkü bugün haftanın son günü, müşteriler var. Ofiste randevularımız var. Ofise geçeceğiz. <clears throat> Genel banyoya geldiğimizde gördüğünüz üzere son derece güzel şeffaf temper camla duşakabin konulmuş. İçerisine siyah karolaj malzeme kullanılmış. Tabii çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Klozet alanımız burada. Çok da güzel Hilton dolabımız var. Hilton dolabının üzerine yine led ışıklı bir lambamız mevcut. Değerli arkadaşlar, gerçekten güzel bir banyo. <clears throat> Burayı da tanıttıktan sonra şimdi koridora baktığımda kristal spot lambalar beyaz ışıkla, led ışıkla verildiği zaman gerçekten güzel bir hava veriyor. Şimdi üst kata çıkacağız. Müştemilat kısmı. Müştemilat kısmına çıktığımızda güzel bir terasımız var değerli arkadaşlar. Onu istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. <coughs> Üst kattayız şu anda. Direkt terasa çıkışımız var. Gördüğünüz üzere merdiven aydınlatması için de çok önemli bir şey. Tabii hemen sol tarafında bir genel banyomuz daha var. Gerçekten han gibi, yani bir oda gibi geniş bir banyo. Dediğim gibi şeffaf temper camla duşakabinler yapılmış. Klozet alanımız burada. Hilton dolabımız burada. Hilton dolabının üzerine gene led ışıklı güzel bir lambamız mevcut. Tabi burada ne var? Burada arkadaşımız termosifon için yer koymuş. Yani istenilirse buraya termosifon koyabilirsiniz. Zaten güneş enerjisinin yeri hazır. Yani kapalı havalarda işte su ihtiyaç olduğunda hemen elektrikli termosifonunuzu koyabilirsiniz. Elektrik sistemleri hazır. Burada sıcak suyunuzu karşılayabilirsiniz. Tabi videoda konuşurken çamaşır makinesinin yerini göstermemiştim. Burada da çamaşır makinesi için yerimiz hazır. Tabi terasa çok yakın, elbiseleri burada yıkayıp terasta kurutmaya çalıştırabilirsiniz. Tabi dördüncü odaya geçiyoruz değerli arkadaşlar. Terasa çıkmadan <clears throat> dördüncü odaya geçtiğimizde burası bir çocuk odası gördüğünüz üzere. Yatak başları bu şekilde konulmuş. Dolapları buraya koyabilirsiniz. Gerçekten geniş, ferah. Tabi burada fazla vakit kaybetmeden esas teras kısmına geçelim. Esas güzel nokta burası. Tabi teras kısmına geçtiğimizde yaklaşık 35 metrekare, yaklaşık 40 metre diyelim buraya. Çünkü çok geniş bir terasa sahibiz değerli dostlar. Burayı ne yapabilirsiniz? Burayı isterseniz pergüle atıp yaşam alanı yapabilirsiniz veya yazlık olarak kullanırsanız bana göre burası daha iyi. Çatı kısmına baktığımızda burada sırf kiremit kullanılmış değerli arkadaşlar. Burada kaliteli malzeme kullanılmış. Gerçekten güzel bir sistemle yapılmış. Güneş enerjisinin yerleri zaten yapılmış. Tabi burada P3000 ziftli kağıtla yapıyorlar. İşte sunta lemle, yani Bulgar suntası dediğimiz suntalar yapılıyor. Onlar çok sağlıklı olmuyor. Kiremit tabi kalıcıdır. Biraz pahalıdır. Kaliteli yapmış çünkü. Aydın Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Burada hem arsalar pahalı hem yapılar pahalı.
Denize yürüme mesafesindesiniz. Hemen burada 5 dakika yürüme mesafesinde Atatürk Bulvarı'na geçip McDonald's'a, Teknosa'ya, bütün marketler zincirlerine ulaşabiliyorsunuz. Yani marketle bir probleminiz yok. Kamu kuruluşlarına bir probleminiz yok. Çarşı, pazar, alışverişlerle yürüme mesafesindesiniz. Yani buraya geldiğinizde bir arabaya ihtiyaç duymuyorsunuz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. 4+1 ayrı mutfak güzel bir villa sunumu için geldik. Aynı zamanda burada satışlarımız da oldu. Güzel dostlar da edindik. Güzel arkadaşlarla tanıştık. Tabii onların bize verdiği güç, kuvvet, destekle biz de yola çıktık. Didim'i sizin evinize taşıyoruz değerli arkadaşlar. Yani Didim'le ilgili her türlü bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Tabii gene de söylüyorum. Bu güzel villanın fiyatı 3 milyon 250 bin TL değerli dostlar. 3 milyon 250 bin TL. Daha önceki videolara itibar etmeyin. Çünkü eğer o videoları esas alıp buraya gelirseniz mağdur olursunuz değerli arkadaşlar. Gerçekten mağdur oluyorsunuz. Videonun başında da söyledim. 32 yıldır Didim'deyim. 32 yıldır ben inşaatçıyım, çalışıyorum. Burada herkesi tanıyorum. Yani Didim zaten küçük bir yer. Herkesin fiyatıyla ilgili benim bilgim var. Dolayısıyla arkadaşımızı çağırdık. Videonun başında da söylemiştim. İki tane müşterim burayla ilgilendi. Geldiler. Fiyat da yani yanlış bir fiyat olduğundan dolayı almadılar değerli arkadaşlar. Çünkü mide bulandırıyor. Yani bilgi sahibi olmadan bir yerleri çekmeyin diyorum değerli arkadaşlar. Bir yerleri çekmeyin. Güncel fiyat neyse, reel fiyat neyse onu yapın. Tabii çekmeyin demiyorum. Çekin, müşteri ya beni ya sizi tercih eder. Ama orijinal fiyat olsun, güncel fiyat olsun, kimse mağdur olmasın. Dediğim gibi bu güzel villanın fiyatı 3 milyon 250 bin TL değerli arkadaşlar. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.